Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tekli soru çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bazı cisimlerin sürtünmeli yatay yoldaki hareketleri aşağıdaki gibi veriliyor. Buna göre verilen cisimlerin hangilerinin etkeden sürtünme kuvveti cismin hareket yönüne göre terstir? bir. Ok yönünde yavaşlama hareketi yapan cisim. Arkadaşlar öteleme hareketi yapan cisimlerde sürtünme kuvveti hıza daima terstir. Hareket yönüne terstir. Şu M kütleli cisme etkeden sürtünme kuvveti hareket yönüne ters, yani şu tarafa doğrudur. F S kadardır. Birinci ifademiz doğru. iki. Ok yönünde dönerek hızlanan cisim. Arkadaşlar tekerleğin dönebilmesi için ortamın sürtünmeli olması gerekir. Ve tekerleğimiz bu tarafa doğru hızlanan bir hareket yapıyor. Şu tarafa doğru ve hızlanan bir hareket yapıyorsa şu noktanın hızı bu tarafa doğru, şu noktanın hızı yana doğru ve bu noktada aşağı doğru. Arkadaşlar bu tarafa doğru hızlanan bir hareket olması için şu tarafa doğru sürtünme kuvvetinin etkisi olmalı. O sürtünme kuvveti çarpı tekerleğin yarıçapına R kadar desem kuvvet çarpı kuvvet kolu sürtünme kuvvetinin döndürücü etkisi sayesinde tekerleğimiz bu tarafa doğru hızlanan ve dönerek hızlanan bir hareket yapmıştır. Hareket yönüne göre terstir. İkinci ifademize doğru. üç. Ok yönünde dönerek yavaşlayan cisim. Tekerleğimiz yine dönebilmesi için ortamın sürtünmeli olması gerekir ve bu tarafa doğru V hızıyla giderken yavaşlayan bir hareket. Yavaşlayan hareket yapması için arkadaşlar bu tarafa doğru bir sürtünme kuvveti olmalı. O sürtünme kuvveti hızı ters yönde bir tork etkisi oluşturup tekerleği yavaşlatıyor. Yarıçapına R kadar desem F sürtünme kuvveti çarpı R kadarlık bir tork etkisi olur. Arkadaşlar üçüncü durumda yavaşlayan hareketlerde hızla sürtünme kuvveti aynı yönlü olur. Üçüncü ifademiz yanlış. bir ve iki doğru cevabı C'dir.